Zeytinyağlı iç pilav. üç su bardağı pirinç, yarım çay bardağı kuş üzümü, yarım çay bardağı dolmalık fıstık, dört buçuk su bardağı sıcak su, iki adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı toz tarçın, bir çay kaşığı yenibahar, bir yemek kaşığı tereyağı, üç damla limon suyu, karabiber, tuz. Şimdi tarifimiz için güzel bir iç pilava ihtiyacımız var. Ben senin pirincini yıkayayım bence önce. Sen soğanı doğrayana kadar.
Tamam canım. Ben de bıçağımı seçtim geldim.
Elde çıt çıt mı yapacaksın? Gel burada doğra o zaman.
Aynen.
Direkt tencereyi anne usulü.
Anne usulü. Evet, zeytinyağımızı koyduk.
Şöyle.
Altını açtık mı?
Açtım hayatım.
Tamam. Bu benim doğrama stilim böyledir.
Hayranım öyle doğramaya. Ben çok beceremiyorum onu.
Alışmak lazım. Evet, anneden görmek lazım. Çünkü böyle çok çok ince ince oluyor. Çok güzel oluyor. Kızım da hiç yapamıyor böyle. Ama pilavda, özellikle bu iç pilavda hafif dişe gelir olması soğanın için ben böyle doğramayı tercih ediyorum.
İyi pilav yapmak istiyorsanız yeni ısınanlar için sence en önemli püf noktası ne?
Benim bir minik sırrım var. Seninkini bilmiyorum ama ben en son suyunu koyduktan sonra iki damla limon damlatıyorum.
Söyle bakalım.
Bu benim e, <laughs> püf noktam.
Ha. Ben püf noktası gibi değil de e, benim e, gerçekten en dikkat etmeniz gereken şey bence pirinçte böyle bir nişasta oluyor ya.
Hem daha parlak. Heh.
Onu
Altı kere yıkarım. On kere yıkarım.
evet.
Bak onu unutmuştum.
Onu kesinlikle çok iyi arındırmanız gerekiyor.
Ni
O zaman gerçekten böyle tane tane bir pilavınız oluyor. Üşenmeyin. Suya da bassanız pirincinizi çok güzel yıkayın. Size böyle gençlere bir tavsiye. Zaten tecrübeliler kafa sallıyordur şu anda.
Kesinlikle.
Nursel'in nokta evi Instagram hesabım Ergin Nursel diğeri. Mutlaka bekliyorum yorumlarınızı. Bugün günün fotoğrafı Dünya Televizyon Günü ya. Bizim ekibimizin fotoğrafı olsun istiyorum ben. Ee, ekip arkadaşlarımın. Bir insan günde yaklaşık dört buçuk beş saat televizyon izliyormuş. İnanılmaz uzun bir süre. Ne yapmak lazım? Bunu iyi değerlendirmek lazım. Böyle faydalı şeyler izlemek lazım. Böyle boş boş şeyler izlememek lazım. Çünkü televizyonda olan her şey gerçekten bize bir şey katmıyor. Zamanınız çok önemli, çok değerli. Bunu lütfen iyi değerlendirin. Ne izleyeceğinize, çocuklarının ne izlediğine dikkat edin lütfen. Ah, geliyor kaynanam. Allah, ne gördü acaba yine? Söyle canım, hoş geldin.
Kolay gelsin hayatım.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Tanıştırayım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Naide Sultan.
Benim e, bir türlü beni bırakmayan kaynanam.
Evet.
<laughs> O da diyor ki sen beni bırakmıyorsun diyor. Cangül Hanım da bugün bize yemek yapıyor.
Evet, ben de şimdi.
Hayatım nereden buldun bu bluzu böyle?
Güzel değil mi?
Ama hiç güzel değil vallahi.
Nasıl kız?
Beğenmedim.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi beğenmedim.
Aa bak bak.
Yakışmamış sana hayatım.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Şey, e, moda şimdi böyle nakışlı nakışlı.
Moda mı? Ee, iyi bir tane ben de alayım bari.
Bak. <laughs> Sana da alırım hayatım. İnci küpelerini takmışsın.
Taktım ya, ne yapayım bak.
Ama bak bununla da bu uymamış.
Ne olsun, boş ver.
Bunun takımı vardı. Bunu takmamışsın. Göster bir Harun'a.
Ay siz ne tatlısınız ya.
Bak.
Buyurun hayatım.
Atışmalara bakar mısınız?
Olsun olsun.
Bak bununla bu uymuş mu?
Ama bak sen de renkli giymişsin, ben de renkli giydim.
Neler renkli kız?
Ne işte ne, çıkarırım. E, boynumdakini çıkarırım.
Ya bu, bu uyum, inciyle bu uymamış. Bunu saklayalım.
Tamam. Hadi saklayalım hayatım.
Sen her zaman çok güzelsin. Sen böyle kafana böyle takınca çok beğeniyorum.
Tamam hayatım, ben de sen beğeniyorsun diye taktım onu.
Vallahi. Hmm. Tamam, dikkate alacağım.
Ben
Sen beğenmediyse onun vardır bir sebebi. Kesin bana yakışmamıştır.
yakışmamış vallahi yakışmamış.
Doğru söyler yani. Hiç öyle kaynanalık yapmak için söylemez.
Vallahi. Sen beyaz bluz giyeceksin hayatım.
Seni yerim ben.
Beyaz bluz.
Tamam hayatım.
Siyah giyeceksin beyaz olduğun için.
Anlaştık.
Hakikaten tam kaynana gibi.
Gözlerin meydana çıkacak.
Bana bak.
Hı.
Güzel pilav yapmanın sırrı ne sence? İç pilavı en güzel ne güzelleştirir?
Vallahi herkesin pilav yapışı başka.
Tamam.
Tabii.
Senin için güzel pilav yapmanın sırrı ne? Ne yaparsın pilavda?
Ben ne yaparım? Pirinci evvelden ıslatırım.
Evet.
Heh.
Herkes yapmaz onu. Doğru söylüyor.
Tabii ondan sonra
Nursel'cim bu arada fıstıklarımızı atıyorum.
At aşkım.
Çünkü yeteri kadar kavruldu.
iç pilavda kavururum pirinci.
Evet.
Öyle yaparım. Herkesin başka, kimisi kavurmadan çiğden yapıyor.
Evet. Hiç üşenmiyorsun sen mutfakta.
Yok üşenmem.
O yüzden çok güzel yemekler yapıyorsun. Böyle her şeyi hakkıyla kavuracaksa kavuruyor, kızartacaksa kızartıyor.
Tabii.
Asla sallama bir şey yapmıyorsun.
Ama şimdi kızartma yapmıyorum kızın yemiyor diye.
E, haklı. Çocuğu yaptın böyle şey gibi.
Tabii. E ama kendi istiyor. Akşam domatesli makarna yap dedi. Makarna yaptım.
Şimdi ergenlik çağında ve lise son sınav dönemi en çok çocukların kilo aldığı dönemmiş.
Tabii. Tabii.
Hiç dikkat etmiyorlar. Böyle ders çalışırken ne yediklerini anlamıyorlar.
Evet, maalesef.
O yüzden evde pişen yemek çok önemli.
Ben pişirmeyeceğim bu gece. Yalnız patlıcan var, onu yesin.
E işte öğlen bunları yiyoruz. Akşama bir daha yemek yapmak zorunda kalıyoruz dolayısıyla.
Hatta çocukların yanına beslenme çantasında değil mi?
Evet.
Ama yoğurt da yiyor.
Evden yapmamız gerekiyor.
Ekmek hiç yemiyor. Ekmek hiç kullanmıyor yani.
Güzel.
Evet.
Yemiyor. Ben de kara, şey alıyorum. Kepekli ekmek artık.
Aferin sana.
Vallahi almıyorum beyaz ekmek.
Çağatay'dan sana çay alacağım. Zayıflatma çayı.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Hadi. Git otur böyle izle bizi.
Tamam. Tamam hayatım hadi.
Tamam mı? Hadi. Soğanı kavuruyorsun.
Soğanı kavurdum.
Kuş üzümünü döndürecek misin?
Onu en son koyacağım.
Peki hayatım.
Şimdi pirincimizi atacağım.
Yeni bahar, tarçın, e, karabiber koydun mu?
Karabiber, biraz şeker ve limon suyu sıkıyoruz iki damla.
Karabiber, tuz, limon. Ne yapıyordu?
Limon suyu pilavımızın parlak olmasını sağlıyor.
Evet.
Şimdi suyumuzu ekleyebiliriz. İstediğimiz kıvamda kavurduk pirincimizi. Evet.
Misler gibi koktu mutfak. Gerçekten baharatlar böyle dans ediyor şu an. Resmen ağzımı sulandırdı.